Tüp Bebek Merkezi'ne başvuran hastalarda yaklaşık yüzde elli beş gibi bir oranda erkekteki sperm düşüklükleri söz konusu. Sperm düşüklükleri üç parametrede olabilir. Spermin sayısı düşük olabilir, spermin hareketliliği düşük olabilir, spermlerde şekil bozukluğu olabilir. Genellikle tüp bebek yaptıran ya da tüp bebek merkezine başvuran hastalarda ilk akıllarına gelen tedavi olabilir mi? Acaba biz ilaç verdiğimiz zaman bu spermi arttırıp bu spermle evlerinde çocuk sahibi olabilirler mi? Tabii ki bu çok doğal bir düşünce ama genellikle biz tüp bebek tedavisi öncesinde bu tür tedavilerin hep yapıldığını ve kliniğimize öyle hastaların başvurduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu tür tedaviler çok sınırlı hasta grubu haricinde çok büyük bir fayda sağlayamıyorlar. Varikosel dediğimiz durumda varikosel testislerin etrafındaki damarların kalınlaşması ve buna bağlı olarak testislerde ısınma oluşması ve bu ısınma sperm üretimini yavaşlatıyor ve sperm hareketini de düşürüyor ve spermlerde şekil bozukluklarına yol açıyor. Ama her varikosel hastası tedavi edildiği zaman ya da ameliyat olduğu zaman sperm sayısı yükselir mi? Hayır. Belli başlı sadece ultrasonla saptanan varikosellerde ameliyat olanlarla olmayanlar arasında hiçbir fark yok. Ancak çok ileri derecede olanlarda, ameliyat olanlarda gerçekten faydalı sonuçlar alabiliyoruz. Bir de beynin uyarı yapmadığı hastalarda ilaç tedavisi yapıldığında sperm üretimi arttırılabiliyor. Hatta bazen ilişkiyle çocuk sahibi olabilecek kadar da sperm olabiliyor. Bu iki durum dışındakilerde ilaç tedavisi almak çok faydalı sonuçlar vermiyor ve olan spermle çocuk sahibi nasıl olunabilir onun yoluna bakıyoruz.